Yani Acun Ilıcalı'nın bu dönemin, her dönemin siyasi zenginleri vardır. Bu dönemin siyasi zenginleri açısından bir numarada olmaya namzet bulunduğunu hep birlikte görmüş olalım. Sonsuz bir servet bu. Gerçekten bunu da böylece notlarımız arasına koymuş olalım. Bir haber daha vereceğim. Sonra Erkan Mumcu Bey'e bağlanacağım. Diğer habere geçelim. O da önemli. Mehmet Ali Ağca bir katil ve kendisi şu anda muteber bir isim olarak kendisiyle röportaj yapılıyor. Bakalım ne demiş Abdi İpekçi'nin katili.
Biz de Vatikan'a geldik. Bizi muhteşem biçimde karşıladınız. Sağ olsunlar. Papa geldi biliyorsunuz. Dünya onu ayağına getiremedi ama bana geldi sağ olsun. Tabiatıyla bölgede barışa, huzura katkı sunmasını bekliyoruz. Amerika.
Papa benim ayağıma geldim diyor. Dünya benim ayağıma geldi diyor. Dünya onu getiremedi ama ben getirdim diyor. Biliyorsunuz Mehmet Ali Ağca Abdi İpekçi'nin katili. Dolayısıyla aslında bir katil. Sokaklarda ben işte bir ara İsa Mesih'im demiştim. Haftada bir İsa Mesih çıkıyordu zaten dünyada da Türkiye'de de çıkıyor. Haftada bir değil, belki günde bir çıkıyor aslında. Biz böylesine bir katilin, yani Abdi İpekçi'yi katletmiş bir kişinin Türkiye'de bugünkü süreçte bir şey olarak, muteber kişi olarak röportaj yapılan birisi olduğu açısından ne kadar <laughs> değerli bir pozisyonda olduğunu görmüş oluyoruz. Hakikaten içler acısı bir tablo bu. Yani Türkiye'de Papa ayağıma geldi diyen birisi işte Bursa sokaklarında da dolaşıyor anladığım kadarıyla ki ona mikrofon uzatıyorlar. Böyle birisi gerçekten söyleşi yapılmayı hangi ölçülerde, hangi sorularla hak eder? Bu da medya mensubu olmanın ayrı bir problemi. Bu iki haberi vermek istiyorum. Bir Abdi İpekçi'nin katili Papa benim ayağıma geldi, biz de ağırladık, bölgede barışa katkı yapsın diyor. Ve kendisinin bir cani bir katil olmadığını, asıl bunun cani ve katil olanın Netanyahu olduğunu söylüyor. Biz de Türkiye'de yaşayan insanlar olarak her gün bu tür meseleleri görüp bunların hiçbirisine şaşırmamaya devam ediyoruz. Şaşırıyoruz da şaşırmıyoruz. Çünkü öyle şeyler oluyor ki şaşırmamamız gerektiği meselesi de bir kere daha ortaya çıkmış oluyor. Çünkü Türkiye'de her şey olabilir. Dolayısıyla kimse rezil olmaz. Türkiye'de her şey olabilir ve bu olan biten her şey bağlamında da şaşırmak aslında şaşırtıcı bir durum haline gelebilir. Bütün bunlarla bir arada yaşamaya çalışan insanlarız. Evet, yayının sonunda Sedat Peker Bey'le yaptığım konuşmayı sizinle paylaşacağım. Sedat Peker'e ne sordum, ne söyledi, nasıl bir diyalog oldu.
Onu birlikte burada konuşacağız. Ama şimdi Erkan Mumcu'yla olan söyleşimize bir başlayalım, sohbetimize bir başlayalım desem daha doğru olur. Çünkü geçen sefer çok sevilmiş, çok izlenmiş. Bir yanıyla da entelektüel bir seviye tutturulduğu için izleyici tarafından memnuniyetle karşılanmıştı. Erkan Bey, yayını alalım lütfen Anıl. Günaydın, merhaba.
Günaydın, merhaba.
Yine her zaman olduğu gibi biraz solunuza gitmenizi rica edeceğim Erkan Bey. Çünkü çok azıcık, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Güzel. Çok iyi. Çok.
Bunda bir kinaye yok değil mi?
Yok yok, bunda bir gereklilik var. Türkiye'nin soluna ihtiyaç var. Biz de her seferinde solla başlıyoruz.